Hayır hayır, beni uzaylılar falan kaçırmadı. Uzay mekiğinde de değilim. Peki başımdaki bu cihaz ne? Bir nörostimülasyon cihazı. Bugün sizlere migren tedavisinde kullanılan ilginç bir yöntemden bahsedeceğim. Nörostimülasyon işte böyle cihazlarla kendi kendinize ya da özel cihazlarla klinikte ya da cerrahi yöntemlerle vücuda yerleştirilen aparatlarla beynin kendisine ya da migrenle ilişkili sinir uçlarına elektriksel ya da manyetik uyarım vererek migrenin tedavi edilmesi esasına dayanır. TENS ve TMS nörostimülasyon cihazlarının en çok bilinenidir. Pek çok nörostimülasyon cihazı var ancak bunların çok azı onaylanarak tedavi kılavuzlarına girmeyi başarmıştır. O nedenle özellikle dirençli migren hastalarında ya da başka tedavileri kullanamayan hastalarda baş ağrısı konusunda özelleşmiş merkezlerin ve hekimlerin karar vermesi gereken bir tedavi seçeneğidir.